Hemen kenarında. Sevgili seyirciler, Fatih Terim Kadir Topbaş'la bir şeyler konuşuyor. Hani bunları söylemek de biraz böyle ilginç geliyor bana. Hani Fatih Hoca Kadir Topbaş'a bir şeyler anlatıyor demek de hani insan rüyasında görse inanmaz derler ya böyle, öyle işte bir bakın bir tarafta Göksel Gümüşdağ. Çok ilginç görüntüler çıkacak bu akşam ortaya. Rıdvan Dilmen'le Recep Tayyip Erdoğan konuşuyor. İstanbul'un yeni modern spor tesislerinden biri olacak bu stat. on yedi bin üç yüz on dokuz kişilik kapasiteye sahip sevgili seyirciler. Çok istemiş Fenerbahçe'de oynamayı. Hatta öncesinde Eskişehirspor'dan transfer teklifi aldığını biliyoruz. Çok istemiş ama rahmetli babası Ahmet Reis futbol oynamasını istememiş. Oğlunun daha çok okumasını istemiş. Sonrasında İ E T T'ye transferi gerçekleşiyor. İ E T T'de transferinden sonra bir kez daha Fenerbahçe'den transfer teklifi geliyor. Bu transfer teklifi sadece tarih yapraklarında yer alıyor. Fenerbahçe'de oynayamıyor Sayın Recep Tayyip Erdoğan sevgili seyirciler. Halis Özkahya karşılaşmayı yönetecek, birazdan göreceğiz. Aykut Kocaman'ın da beyaz takımda olduğunu belirtelim sevgili seyirciler. Aykut Hoca da Fenerbahçe eski teknik direktörü. Evet, hakemin yanına geldi Fatih Terim. Halis Özkahya birlikte başarılar diledi Halis Özkahya'ya. Servet Yardımcı Aykut Hoca'nın hemen arkasında. Yılmaz Erdoğan, Mehmet Özdilek, Fettah Can gördüğüm isimler buradan. Ve Recep Tayyip Erdoğan Halis Özkahya'nın hemen sol tarafında. Çok ilginç bir maç olacak. Gerçekten çok ilginç bir maç olacak. Birazdan maç başlayacak. Seremoni kaleci dahil sekizer kişilik kale ve top seçimi yapıldı. Recep Tayyip Erdoğan tek başına karar vermiyor, arkadaşlarına soruyor ne yapalım diye. Kale ve top seçimi için beraber karar veriyorlar.
Yıldırım Demirören, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören'in yirmi dokuz numaralı formayı giyeceğini belirtelim turuncu takımda. Seremoni ekrana böyle geliyor. Taraftarlar selamlanıyor. İki takımın oyuncuları tarafından Acun Ilıcalı, Yıldırım Demirören, Recep Tayyip Erdoğan ekranda aynı karedeler. Halis Özkahya belki de en heyecanlı maçlarından birisini yönetecek. Hani sonucu, skoru pek önemli olmasa da sağına baktığında, soluna baktığına, baktığında çok önemli isimlerle beraber.